Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta Stu ile ilgili konuşacağım ve YouTube'dan size Stu'nun yani Brawl Talk'ı açacağım. Şimdi ilk önce şeyleri alıp bir kutu falan gelirse açarız. Geldi bile. Şimdi açmayalım. Şunu alalım. Arkadaşlar, bu arada Stu'nun kostümü var. Stu'nun kostümü 29 taşa gelecek. Hemen bence 29 taş biriktirin. Benim 17 taşım var. Çok yakında 10 taş daha gelecek. Ama yetmiyor. Yine 52 gitmem lazım. Bir taş çıksa kutulardan şaşacağım. Yani iki kademe sonra, 3 kademe sonra zaten taşı alacağım. Şimdi hemen ben arkadaşlar bir Stu'nun yani Brawl Talk açıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Bunny.
Arkadaşlar, diyor ki kupa yoluna bir karakter gelecek diyor. Sonra başka bir şeyler daha diyor, hatırlamıyorum.
It's about time.
Şimdi arkadaşlar, bu Stu'nun yüzü. Stu keskin nişancı galiba gelecek diye biliyorum ama bence keskin nişancı çünkü uzaktan vuruyor ve arkadaşlar bu Stu oyunda en güzel karakterlerden bir tanesi. Çünkü niye? Ultisini çok çok saniyelerde bile yani bir adama vurunca bir kere sadece ama bir kere vurunca Stu yani bir kere vurunca ultisi doluyor. Çok güzel bir karakter. 10.000 kupada gelecek. Ben de 14.000 kupa olduğum için rahatlıkla bedava Brawl Pass gelirse Brawl Pass, Brawl Pass hiç yok abi. Neyse, izlemeye devam.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
That's right.
Diyor ki şey şu yandaki kupa yoluna uzun zamandır bir karakter gelmiyor dedi. Doğru. Stu akıllı bir çarpışma testi robotu diyor.
Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions in the
Biraz okuman kötü. Star Park'ta eğlence makinalarını test etmek için kullanılıyor diyor.
However, as
Ama bu çalışmalarda keşfedilen şey herkesin bu çarpışmaları izlemeyi çok sevdiği.
Çok sevdi.
User studies have shown people really like to see him crash, so he ended up being in a stunt
Sonunda gösteri robotu oluyor. Kupa yolundaki yeni savaşçımız o.
He's our new Trophy Road brawler, and his main attacks
Temel saldırıda parmak uçlarında ışın atıyor diyor.
are shot
Yani dur arkadaşlar, ben 2 dakika bir görüntümü açayım, size göstereyim. Belki anlamayanlar vardır. Şimdi şunu, dur, kamera nerede? Heh. Arkadaşlar, yani şu parmağı şöyle bu tarafı oluyor. Yani bu tarafa doğru kırılıyor yani. <laughs> Çok değişik bir karakter, kırılıyor ya. Yani öyle bir kötü bir şey sanmayın arkadaşlar. Buraya doğru kırılıyor ve o içinden robot olduğu için fıçık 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 diye ateş ediyor. Neyse, ben bunu bir kapatayım.
Of pyrotechnics from his fingertips. And you think it's simple because they follow like a
Evet. Saldırısı düz bir çizgide olduğundan basit görünüyor. Aynen.
straight line. However, the twist
Ama asıl olayı süper saldırısı sadece bir vuruşta doluyor. Doluyor, başta söylediğim gibi.
Is that it charges the super with only one hit.
Okay, and the super
Süper saldırısında kısa bir mesafede ileri atıyor yani, bakın arkadaşlar.
Dash forward.
Arkadaşlar, bu Stu adı sadece değişik. Stu neyden oluştuğunu ben böyle diyebiliyorum. Arkadaşlar, Stu ilk önce aksesuarlarını, yani şu ultisini atınca, dur iyice netleştirelim. <laughs> Arkasından ateş atan şey Carl'ın şeyi aksesuarı ve Shelly'nin aksesuarı birleşimi. Çünkü arkadaşlar, Shelly ve Carl'ın aksesuarını birleştirmişler ve bu hale gelmiş ve Rick, arkadaşlar, duyduğuma göre galiba bu Rico'nun kardeşi. Evet arkadaşlar, Rico'nun kardeşi duyduğuma göre. Devam edelim.
Short range leaves a
Ardında alevli izler baraka bırakıyor ve düşmanları geri püskürtüyormuş. Bayağı iyi yani karakter.
Trail of fire behind it and has knockback. And
Özellikle Brawl Ball gibi oyun modlarından da çok kullanışlı diyor.
Comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
<laughs> True. And he's free at 10,000
Arkadaşlar, doğru, üstelik kupa yolunda 10.000 kupaya ulaşınca ücretsiz geliyor dedi. Zaten ben bunu videonun başında söyledim. Abi, bir şey diyeceğim. 9750'de mega kutu vermiyor muydun ya? Şöyle diye hatırlıyorum ama. Ben 10.000 14.000 kupa olduğu için bedavaya <laughs> bir mega kutu açmış oldum. Çok şanslıyız. Stu. Onlar da
In the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called
Ayrıca Süper Star adında bir kostümü olacak diyor. Ha arkadaşlar, kupa yolundan aldıktan sonra 10.000 kupa üstünlere buradan diyorum ama 10.000 kupa üstü alanlar, bakın parmakları kırık, gördüğünüz gibi mekanizma gibi bir şey var. Neymiş lan adı? Göremiyorum ki. Dur, şunu kapatalım. Süper Star Stu arkadaşlar. Süper Star Stu.
Stars 2. And since we are talking about Brawl Ball,
We've partnered up with Paris Saint-Germain
Paris Saint Germain ile ortaklık kurduk ve bu ayın sonunda. Ayın sonunda.
Once again.
Arkadaşlar, oyuna yeni bir kostüm geliyor. Ay pardon, 2 3 kostüm geliyor oyuna. Çok az. Arkadaşlar, 3 kostümden bir tanesini söyleyeceğim sadece. Arkadaşlar, Dynamike'a bir tane kostüm geliyor. Adını şu an tam iyi bilmediğim için okuyacağım. Devam.
And at the end of this month, you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a
Brawl Ball'da yeni bir mücadelede yeteneklerimizi sergileyeceksiniz diyor.
new challenge.
Frank.
Win 9 games
9 sefer PSG Mike kostümü sizin 4 yenilgide mücadelede bitiyordu. Yani arkadaşlar, hani eskiden aynıydı ya. Oyuna yeni bir şey eklenmiş. İzleyelim görelim.
And you get PSG Mike, lose 4 and you are out.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems. Danny, power play.
Arkadaşlar yani şey arkadaşlar diyor ki PSG Mike'ı alamadınız, hakkınız bitti diyor. 30 taşınız varsa 30 taşla geri bir iki can alabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani onu da kaybettiniz diyelim, 80 taş vermeniz lazım. Yani markette para istiyor ya. Para satın alma şeyi var ya, taş. Ha, o taş yerindeki aynı şeyi. Yani aynısını düşün. Bir 80'i kaybettin, 170 taş, 170 taşı kaybettiniz, 360 taş, 360'ı kaybettiniz, 950 taş, 950 taşı kaybettiniz, 2000 taş. Daha neler neler var arkadaşlar.
Is dead.
What? Why?
Because we came up with something better.
Çünkü daha iyi bir şey geldi. Arkadaşlar, Brawl neydi ya? Heh. Hani Max karakteri olanlar bilir. Şey gidiyor arkadaşlar artık. Yeni bir Power Play. Ha, aklıma gel şimdi. Power Play gidiyor. Çok üzüldüm. Hatta bir tane benim takip ettiğim bir arkadaşımız var. Söyleyemem. Klip back yeriz. Şimdi söylemeyeyim. <laughs> Boş ver.
Adını söylemeyeceğim. Arkadaşlar onu izledim. Son bir kere oynadı. 3 kere üst üste oynadı. Çok güzeldi. Arkadaşlar, bir de benim hesapta bir sıkıntı var. Arkadaşlar ben bir kere Power Play'de 3 kere o hakkımı oynamıştım. Tamam mı? Arkadaşlar sonra gittim bir daha hazıra bastım. Hazıra bastım. Oyun bug'a girdi. Oyunu silersen bir şey olur mu? Bilmiyorum ama çok kötü kötü bir şey şu an bana. Video kaç dakika oldu la? Oha, 10 dakika olmuş.
Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Neyse, Power Play yerine güç ligi geliyor. Arkadaşlar bu güç ligi bayağı iyi bir şey. Çünkü 50 maç kazanınca güç arttırıyor ve orada size ilk önce 500, sonra 1000, 1100, 1500, 3, 2000, 2500, 3, yani öyle öyle devam ediyor ve Penny kostümü geldi oyuna.
Get trophies.
25 bin şey.
You now have 19 Power League ranks and you start at Bronze 1, and the best players will end up at Masters.
Neyse artık 10 dakika olduğu için direkt devam ettim.
For the first season of Power League, we're gonna place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Arkadaşlar bu son diyeceğim bir şey.
You can
Arkadaşlar B'nin hani birileri vurunca bir canı kalıyordu ve kalkan oluşuyordu. O gitti, sadece kalkan oluyor diye biliyorum.
only play solo or in a pre-made team of 3.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players. And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase. First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player. Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is. The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star points at the end of the season.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option. The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you've unlocked the option in the season.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is 10 weeks. And in every season, we will get exclusive rewards.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at 4,500 trophies. If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Whew, that was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Animated pins and more. Thanks for watching, hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Okay, Frank, checklist time. Are we going to have brawler named Kit?
Evet arkadaşlar.
Are we releasing Brawl Stars 2?
Bitti kamera arkası. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Yakında Stu gelecek. Stu'nun ne zaman geleceğini ben biliyorum. Bir kanaldan öğrendim. Ben de çünkü bayağı merak ettiğim için. Biraz sesini kısalım. Arkadaşlar ben Stu'yu çok merak ediyorum. 10.000 kupada geldiği için bayağı sabırsızım. Arkadaşlar Stu yani Brawl Pass'a basınız. Şu 33 gün 33 gün 10, 19 saat var ya. O gün bitince Stu da geliyor oyuna arkadaşlar. Oyuna gelme şansı %1 trilyar. Abi arkadaşlar geliyor. Yani çok güzel olacak. Yani Stu gelince Stu'yu arkadaşlar hani Albayrak'taki gibi yapacağım ya. Bir dakika kala videoyu başlatıp arkadaşlar o zamana kadar da 500 kupa kasacağım. O zamana kadar 500 kupa kasacağım. İlk önce bunu almak istiyorum. Alamazsam da gideceğim ilk önce Stu ve Stu'ya güç puanı çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve <laughs> yorumu yapamıyorum ama arkadaşlar çok konuştum bu videoda olsun. Zaten YouTuber'ların işi konuşmaktır arkadaşlar. Neyse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu videomuz da sona ermiştir. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.